Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu kendi ağzından kendisi bizzat söylüyor. Nurcu bir ehli sünnet. Buhari'nin hadis tekniği. Yani günümüze hadisler nasıl geldi? Biz söylediğimiz zaman bize pek itibar etmiyor insanlar. Abarttığımızı düşünüyorlar. Fakat Buhari'ye, özellikle Buhari'ye iman etmiş milyonlarca insan var. Geçen hafta Çorlu'da bir caminin çay ocağı diyeyim ya da camiye yakın bir yerde bir çay ocağında bir tanımadığım bir sohbet esnasında o abimiz inşallah bunu seyreder ve görür. Buhari'nin İmam-ı Azam Ebu Hanife hakkında ne kadar aşağılayıcı sözler söylediği, ne kadar hakaret ettiğini adam kabul etmiyor. Adama diyorum ki git kardeşim inancını öğren diyorum. Adam yok öyle bir şey diyor. Demez diyor. Böyle bir ön yargı. Şimdi dostlar, öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye deccal der, zındık der, ölmesiyle İslam bir fitneden kurtuldu der. Bizim topluluğumuzda, çevremizdeki milyonlarca insan hem Buhari hem İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi sever. İşte bunun farkına varmış olsalar bir seçim yaparlar. Kardeşim burada bir sıkıntı var. Bir seçim yap. Ben birisini seç demiyorum. İkisini birden bir kenara koy, Kur'an'a dön diyorum. Bir seçim yap derken kastettiğim şu. İkisi de Allah gibi hüküm, haram ve helal koyan unsurlar. Hanifi olursan da Allah'tan başka haram ve helal koyucun var demektir. Buhari'ye iman ediyorsan da Allah'tan başka haram ve helal koyucun var demektir. Birbirlerine küfür eden ya da özür dilerim öyle demeyelim çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri Buhari'ye herhangi bir şey söylediğine dair elimde bir belge yok, bir veri yok. Ama Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife için söylüyor, bu belli. Zaten kendi eserlerinde var. Onun için dostlar, eğer Kur'an yeter diyorsanız problem yok. Ama Kur'an yetmez diyorsanız bu insanların nasıl bir çelişki içinde olduklarını görmeniz için çok önemli bir delildir. Buhari'nin İmam-ı Azam Ebu Hanife hakkındaki görüşleri. Bunu bir kenara koyun. Peki, günümüzde hadisler nasıl geldi? Hadis tekniği nedir? Hadislerin sıhhati nedir? Şimdi Bediüzzaman Said Nursi Buhari için bir söz söylüyor. Diyor ki, Buhari'den duymak, sahabeden duymak gibidir. Şimdi bunu doğru kabul edelim. Sadece birkaç saniye, fazla uzun sürmesin doğru kabul etmemiz. Buhari'den kim duydu?
Sanki Buhari Çanakkale Savaşı'ndan gazi çıkmış gibi konuşulup görüşülmüş bir insan zannediyor. Kardeşim, yani Buhari'nin yaşadığı yıl belli. Buhari'den duymuş olmak, sahabeden duymuşla aynı şeydir diyen Bediüzzaman Said Nursi, Buhari'nin orijinal bir el yazmasının olmadığını bilmiyor. Onun için yazılı eser demiyor, duymuş gibidir diyor. Peki duyduğuna nasıl inanıyorsun? Ve duyduğunuz diğerlerine neden uymuyor? Mesela Ebu Davud ile Buhari'nin arasındaki farkın sebebi nedir? İkisi de hadis alimi, ikisi de ömrünü vermiş. Birinin sahih, ötekinde mevzu. Neden? Cevap yok. Buyurun dostlar, şimdi savunan bir Nurcu çocuktan tanımıyorum. Yeni denk geldi videosu. Belki ileriye doğru başka videolar olursa yayınlarız. Şimdi adamın inandığı Süpermen'e bakın. Yani Süpermen belki göktaşlarını falan durdurabilir de bu kadar şey ezberleyebilir mi bilmiyorum. Buyurun size adamın insanüstü bir insana imanına bakın.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut Suresi 51. Ayet.
Ya bak acayip bir şey. Şimdi daha çok ilahiyattakiler böyle değil mi? Bizim şu güncel ilahiyattakiler inkar ediyor. Adam mesela sıcak yatağında oturuyor, telefonunu alıyor, Buhari inkar ediyor. İmam
Sıcak yatağında oturuyor, elinde kahve, Buhari'yi inkar ediyor. Esas duruşta mı inkar edelim? Ya, amuda kalkıp mı inkar edelim? Aklını kullanan inkar eder. Aklını kullanan inkar eder. Ama siz tabii bunu anlayamadığınız için inkar etmek için ne olmak lazım? Ya da inkar etmek için ne yapmak lazım? Ben öyle inkar etmedim. Ben nasıl inkar ettiğimi söyleyeyim. Önce gittim, alabildiğim en sağlam eserleri satın aldım. Alın terimle kazandığım parayla gittim, bak, Süneni Nesai, Sahih Buhari, hepsini gittim satın aldım. Ondan sonra keçeli kalemlerle okudum ve çizdim. Sonra sorular sordum konuyla ilgili kişilere. Neden, niçin, nasıl diye sordum. Sonra ayetlere baktım. Ayetler Buhari'nin tam tersi. Dedim ki bu Allah ve Resulüne iftiradır. Bir tane örnek vereyim mesela. Keçilerin yediği ayetler.
Anlatabiliyor muyum kardeşim? Yani herkes öyle inkar etmiyor. Ben böyle inkar ettim. Peki siz nasıl kabul ettiniz? Ben çevremdeki Buhari'yi, hadisleri kabul edenlerin nasıl kabul ettiğini sana tarif edeyim. Adamlar yataklarına uzanmışlar. Ellerinde kumanda, Türkiye Çekoslovakya maçını seyrediyorlar ve hadisleri savunuyorlar. Hadisleri savunanlar hadis okumadan hadisleri savunuyorlar. Kahve içerken hadisleri savunuyorlar. Babamdan duydum diye hadisleri savunuyorlar. Hadisleri savunan insanlar nasıl savunuyor? Ben sana soruyorum. Taksi şoförü ehl-i sünnet bir abi. Hadisleri savunuyor. Anlat bana nasıl savunuyor? Fikriniz nedir? Savunanlar yorumlara yazsın. Çaycı bir kardeşimiz, işportacı bir kardeşimiz hadisleri savunuyor. Nasıl savunuyor? Nasıl? Nasıl savunuyor? İtiraz edenin şeklini beğenmiyorsun ya. Savunan nasıl savunuyor? Ben yardımcı olayım. Ben babamdan böyle gördüm. Ben dedemden böyle duydum. Ben Kur'an kursuna gittiğimde hocam söyledi. Var mı başka deliliniz? Kabul edenlerin nasıl kabul ettiğini zannediyorsun? Adamların hepsi babalarından duyduklarını, hocalarından duyduklarına tamam demişler. Bu kadar. Ve siz kendinizin kabul etmediği yüzlerce, binlerce hadis var. Şimdi bakın, hadis savunmaya bakın. Nasıl savunuyor?
Hanbel'i inkar ediyor. İmam Hanefi'yi inkar ediyor. Öyle zatlar ki İmam Hanbel Allah alem 1 milyon hadisi hıfzetmiş.
Bakın 1 milyon hadisi ezberlemiş diyor dostlar. 1 milyon hadisi ezberlemiş. Zavallılar yani. Bunlar beyin yamyamı. 1 milyon hadisi ezberlediğine bu adam iman ediyor ama o 1 milyon hadisin her bir hadis için 7 tane ravi de ezberlemesi lazım. 1 milyon çarpı 7 kişi. Oldu mu 7 milyon? Devam ediyoruz. Her ravinin özel hayatını bilmesi lazım. Kabe'ye karşı tuvaletini mi yaptı? Yani işte eliyle yem olmadan atı mı çağırdı? Kıbleye karşı tükürdü mü? Hepsinin özel hayatını da bilmesi lazım. Ayrıyeten bu 1 milyon hadisin ne zaman, hangi yılda ve nerede söylendiğini bilmesi lazım.
Neden? Çünkü hadisin manası değişir. Hicretten önce söylediği hadis ile hicretten sonra söylediği hadis birbirinin tam tersi olabilir. Ayrıyeten bu 1 milyon hadisin söylendiği yılı da ezberlemesi lazım. İşte bunların hepsini birden birisinin ezberleyebileceğine inanan insana da beyin yamyamı denir. Ya da kitap yüklü eşek denir. Ya da eşek sesliler denir. Ya da beyinsizler denir. Yani Kur'an'ı tabirlerle söylüyor. Adam buna inanıyor. Bakın şimdi bir de ayrıyeten ayrıntı veriyor. Şimdi 1 milyon hadisi ezbere bilmesini bir kenara koyuyoruz.
İmam-ı Azam adam 500 bin hadis hıfz etmiş. Bak
Bir de İmam-ı Azam diyor. Ya bunlar hakikaten cahil ya. İmam-ı Azam diyor. Öteki taraftan da hadis alimini söylüyor.
Buhari ya, Bediüzzaman Hazretleri Buhari için ne diyor biliyor musunuz? Buhari'den işitmek, sahabeden işitmek gibidir diyor.
Gördünüz mü? Buhari'den işitmek, sahabeden işitmek gibidir. Peki kim işitti? Kim işitti? Canlarım benim ya.
O kadar kesin. Buhari'den işitmek, sahabeden işitmek gibidir. Buhari ile alakalı bir yerde bir şey okumuştuk. Diyor
Bakın şu anda vereceği örnek var ya, akıllara durgunluk verecek bir şey. Bakın bir insan aklını kullanmazsa ne hale gelir? Bir insan aklını kullanmazsa ne hale gelir? Buyurun. İşte beynini kullanmayanların nasıl boş beleş yaşadığının ispatı. Bunlar düşünün aynı havayı teneffüs ediyorlar. Yani aynı ortamda yaşıyoruz bu insanlarla.
ki hani o kadar hassas ve ince çalışıyor ki Mustafa abi, kendisine gelen mektupları çalıştığı anda açmayıp, o zamanki haberleşme mektup üzerinden ya, kendisine gelen mektupları o zaman açmayıp yıllar sonra açan ve annesinin ve kız kardeşinin vefatını yıllar sonra öğrenen bir adam yani.
Gördünüz mü beyin yamyamını? Şimdi Buhari o kadar hassas çalışıyormuş ki hadis çalışırken gelen mektubu açmıyor. Ve o mektupta da annesiyle bacısının öldüğünü öğreniyor yıllar sonra. Yıllarca mektubu açmıyor. Böyle hassas çalışıyor. Mıçmaya gitmiyor mu bu adam? Uyumaya gitmiyor mu? Banyo yapmaya gitmiyor mu? Belki de mektupta acilen bir ilaç istiyor. Şunu getir bana iyi gelecek, bana lazım. Belki de ilaç istiyor annesi, ablası. Sizin beyninizden salata bile olmaz.
Mektupta bir haber vardır, haber. Mektubun bir yazılma amacı vardır. Hadisle ilgileniyormuş. Mektubu senelerce açmamış. Seneler sonra bir açmış ki annesiyle bacısının öldüğünü öğrenmiş. Senelerdir. Ondan sonra hadise geliyor. Hadiste de ne yazıyor biliyor musun? Veysel Karani Hazretleri annesi ona dedi ki git Resulü gör. Eğer evdeyse, evde değilse çık gel. Bu kadar izin veriyorum. Ben hastayım. Resul de özür dilerim. Veysel Karani Hazretleri de aylarca yol yürüyor. Resul'ün evine gidiyor, kapıyı çalıyor. Hazreti Ayşe annemiz kapıyı açıyor. Buyur sen kimsin diyor. Ben diyor Yemen ellerinden Veysel Karani. Resul'ü görmeye geldim diyor. Resul evde mi? O da diyor yok. Bir rivayete göre çarşıda, bir rivayete göre camide. Veysel Karani de diyor ki ben annemden bu kadar izin aldım. Selamımı söyleyin diyor, geri dönüyor. Sonra Resul eve geliyor. Ya Ayşe diyor ben yokken kim geldi? Ev cennet kokuyor. Yani gelmese ne kokuyorsa. Demek ki gelmese ter kokuyordu. Veysel Karani gelince Resul'ün evi cennet kokmuş. Öyle anlıyor. Ondan sonra arkasından hırkasını yolluyor. Şimdi bilmiyorum, belki bu hadisi almamıştır. Adam bu hadisi alıyor ya da almıyor, artık tenezzül etmiyor. Annesinden gelen mektubu açmıyor. Annesinin cenazesine katılmıyor, bacısının cenazesine katılmıyor, vasiyetine bakmıyor, mirasına bakmıyor. Niye ben hadis ilmi yapıyorum? Annemle ablamı gömmüşler. Mektubu bir açıyor ki seneler sonra annesiyle ablası ölmüş. Vay be! Hassasiyete bak. Ne kadar hassasiyet. Peki 16 yaşında Mekke'ye gidip 16 sene eğitim gören, 57 yaşında da ölen bir adamın 1 milyon çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 ezberlemesi, sonra da bu ezberlediklerinin arasından seçip alması, ondan sonra da onları kayıt altına alması ya da aldırması demek ki çok basit bir şey. Ne güzel değil mi dostlar? Ya bu adamların matematiği de bir acayip. Ama ne diyorlar biliyor musun? Onlar özel insan. Özel insan oldukları için normaldir. Bu tür şeyleri yaparlar. Aslında benim şahsi kanaatim böyle bir şeye inanmak için özel bir insan olmak lazım. Normal bir insan bunu kabul etmez. Normal bir insan bunu anlayamaz. Ancak böyle özel beyinler buna inanır. Onun için inşallah beyniniz özel değildir. Bakalım devamında ne diyor.
Ta ki onunki ilmi çalışmasına bir zarar gelmesin diye. Böyle bir adamı bizim ilahiyat fakültesindeki hanımefendi veya beyefendi elinde kahveyi alıyor, sıcak yatağında oturuyor. Buhari'yi onu bunu inkar ediyor değil mi yani? Kıyas bile edilemez. Yani senin sözün hüccet bile olamaz yani değil mi? İlahir. Evet, şimdi birinci
Evet. Duydunuz değil mi dostlar? Elinize kahveyi alıp böyle bir şey reddetmeyin. Yani bu adamların çapı bu, savundukları ilke bu, felsefe bu. Ve bu adamlar nurcular. Nurcuların bu topluma verdikleri tahribatı zaten herkes biliyor. Tarikat ve cemaatlerin hepsi başlı başına ayrı bir problem dostlar. Onun için iki seçeneğiniz var. Ya ehli Kur'an olacaksınız ya da ehli sünnet olacaksınız. Ehli sünnet olursanız şayet menü geniş. Alacaksınız elinize menüyü. O menüden ne yiyeceğinizi, size ne yedireceklerini seçeceksiniz. Rufai, Halfeti, Nurcu, Selefi, nakşibendi. Siz seçeceksiniz, onlar size yedirecekler. Mesela Ahmet Özhan'ın Rufailiğine giderseniz sesi çok güzel mesela. Ya da aksiyon istiyorsanız aczimendilere takılırsınız. Eğer Kur'an yeter demiyorsanız seçenek çok dostlar. Gidin istediğinizi seçin. Zaten seçerseniz birisini size şöyle diyecekler. Allah Resulü buyurdu ki ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72,5'u, 72'si sapık, bir tanesi hak yolda olacak. İşte o hak yolda biziz diyecekler. Hangisini seçerseniz seçin, o 73'ten birisi, kurtulan birisi siz olacaksınız. Tabi daha sonra görürsünüz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.